Herkese merhaba arkadaşlar.
Eve geliyor.
Ben Kemal Minecraft oynuyoruz. Yanımda Bilal var. Bilal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Köyde değilsin.
Kanka merdivene oturtma şeyini kaldırdım mı? Yok kanka.
Yok, kaldırılmadı. Ya yağmurdan bıktım ya.
Seni uçak zannettim var ya Kemal.
<laughs> Şimdi ben şey yapacağım ya. Evime cobblestone'larla evimin altına şey düşeceğim. Muhtardan gizli iş yapacağız.
Arkadaşlar bu arada biz daha önceden gelişmiştik.
Aynen. Ben hatta videosunu da çekmiştim.
Arkadaşlar hatta şu an benim dükkanımda birazcık şekil Kemal 2 gibi ezik değil. Değil mi Kemal?
Mehmet. Mehmet açtı şu anda Skype'ı. Onu alalım mı? Kan alalım mı? Yani
Mehmet açıksa al kanka, muhtarımız istesin.
tamam, o zaman videoyu durduruyoruz arkadaşlar burada.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhtar Bey gelmiyor. Gelmemesi daha iyi oldu aslında. Kaçak yeri yapıyoruz yani. Ne de olsa. Ben hatta videonun başında demiştim. Geçenki bölümde. Tarla yapacağım.
Kanka ben balık çekiyorum. Ben balık tutuyorum.
Evimin altına tarla yapıyorum.
He?
Evimin altına tarla yapıyorum.
Zaten kimse kimsenin evine giremiyor ya, görmez o.
Hı. Ama delik açtım ya. O yüzden. Daha neyse. Ben burayı aşağıya kadar götüreyim. Belli olmasın. Zannetsinler yani çalışma var daha bitmemiş. Büyük ihtimal buraları hızlandırırım. Şu ev yapma yerlerini. Değil mi kanka? Hızlandırırız ya. Kanka. Bilal konuşmuyorsa demek ki bir iş var bu işte.
Yok kanka konuşalım da. Şey ya şu an balık tutuyorum ya.
Ha, balık tutuyor.
Ha balık tutuyorum. Arkadaşlar bu arada madene falan gideceğiz.
Ya ben gelmiyorum. Ben dün benle Mehmet oynarken ben bayağı maden buldum zaten. Ama işlenmemiş. Yarısını işledim. Server kapandı.
Kanka kayıp balık Memo'dan buldum.
Ne?
Bak kayıp balık Memo getiriyorum sana.
Kayıp.
Ha kayıp balık Memo var ya, balıktan denizden ondan tuttum.
Oha lan. Ne yaptım lan ben demin?
O Kemal, hoş geldin Kemal. Ne yapıyorsun sen burada? Bekle 2 dakika senin evine geliyorum.
Ha bir gelsene lan, sana bir şey göstereceğim.
Sende niye 2 tane arası var gerizekalı? Oha bu ne?
Ne?
Öldüm lan. Lan öldüm. Beni aldılar.
Ne oldu?
Bu arada arkadaşlar eşyalar gitti.
Aynen.
O senin evin direkt benim karşımdaki ev değil mi?
Ha.
Ha ben yanlışına girmişim kanka.
<laughs> Yanlışına girmiş.
Zombi senin zombi yanına girmiş. Kemal PvP. Hemen gelelim.
Kan gel, sana bir hediyem var.
Alt kata iniyorum.
Gel gel.
Bamba.
Şş, bak bir kırsana bunu. Dur kırayım. Kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Öldür onu. Ya demin uğraşıyordum, baktım bu çıktı ya.
Bunu nasıl çıkartıyorsun?
Bak şu da elimdekinden çıkıyor. Taş tuğladan.
Koy onu yere.
Dur lan bir. Şu an benim işim var la.
Kanka bir tane taş tuğlan gitti ha. Kırdım bir tanesini.
Kırma ya.
Bir tane kırdım sadece kanka, o da bakmak için.
Buranın arkasında kaçak tarla var lan, ne yapıyorsun?
Oha!
Hatta girişi de buradan olsun. La bir kırma altımı. Kalk kapat orayı.
Ha, buraya claim çek.
Tamam. Evet. Kaçak tarlamız bura.
Kız sen bu kadar pişmiş taşı nereden buldun?
Ne? Ne taşı?
Pişmiş taş.
Ne pişmiş taşı? Oğlum benim chest'im full kırık taş. Kanka bana su lazım, bir de çapa.
Bana ne kendim.
Görüyorsunuz.
Oo, Enderman baba. 2 zombi vs Bilal şey 2 vs şey 2 zombi vs Pro şey Minecraft PvP Pro'su.
Oğlum bir dur.
Kanka arkadaşlara benim dükkanı göster de yani.
Gösterdim oğlum ben videoda ya.
Fıstık gibi.
Of ne biçim.
Yani herkes benim gibi yapamıyor yani.
Yani.
Arkadaşlar ben de tarla yapayım da gizli bakın bunu muhtara söylemeyin. Muhtar keser bizi, keser.
Vallahi ben ekmek dükkanı açacağım niye yapıyorum ya. Ben yoksa ne işim var yani.
Muhtar keser bizi kanka yani gizli gizli.
Şöyle ben mikrofonu buraya koyayım da yani. Kankamın sesi de gelsin.
Claim. Kanka o kadar lan ne oldu? Ben o kadar akıllıyım ki claim küreğiyle toprak kazıyorum.
Ne? <laughs> Oğlum bir tane ben gel lan gel, bende 3 tane.
Oğlum claim küreği tek atıyorum toprağa değil mi?
Galiba bende 3 tane diamond vardı, gel atayım istiyorsun yani ama atmıyorum yani.
Money yazalım.
Arkadaşlar bu arada maden kazıp bakmayın.
Evet, 600 TL'm var benim çünkü Dine'yi Mehmet benden yanlışlıkla bir şey aldı. Ne aldığını bilmiyorum.
Kanka sen markette bir tane sıkıntı var ha.
Oo! Ne var?
Orayı ben sana söyleyeyim de düzelt.
Ne var?
Ya bak şimdi hani satışta alış aynı ya.
Hı?
Sen şimdi bir tane şey alıyorsun. Sen yanlışlıkla bir yerine dörde basmışsın. Bir tane şey alacağın, bir tane demir sat alacağın yerine dört tane demir alıyorsun. Ya bir tane demiri 15 liraya alıyorsun. Dört tane demir şey, dört tane demiri de 15 liraya satıyorsun yani. Dört tanesini daha fazla satıyorsun.
Kaç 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 kaç.
Yanlışlıkla elinin hani dört hemen birinin üstünde ya.
Evet arkadaşlar, chest'imi de düzenlemiştim. Buyurun chest'lerime de bakalım. Burada odunlar ve şeyim var, taşlarım. Burada madenler var. Hatta ben bunları dün buldum. Kırık taşlar da vardı. Şimdi kırık taşları böyle alalım, pişirelim. Tuğla yapalım. O tuğlayı
Kanka bir evine yat da bir yat bir yat. Sabah olsun uyu.
bu taş tuğla gümüş bulu olduğu için şey çıkıyor ondan.
Sabah olsun uyu da.
Ben bir dakika ya. Uyudun mu sen?
Evet uyudum.
<laughs> Bir dokundum. Çüş. Sabah. Hatta o zaman dur ya, ben bu taşları bırakayım. Bunlar kırınca şey çıkıyor zaten. Bunlar benim XP kazmam olur.
Kanka herkesin evinde iki tane örs var.
Aynen. Bankada da var.
Bende bir tane.
O zaman kırılmıştır.
Yok kanka kimse kırmadı ya. Ben de sağdan her zaman bir tane.
Benim 22 XP'm var. Şu an.
Benim de 35.
Aynen böyle yapıyorduk.
O benim evimin altında var ya o kadar boş ki.
Allah Allah. Şimdi ama yok ya, ben videoyu hızlandırmaktan vazgeçtim.
Kanka videoyu kapat ya. Video çekme oğlum ya.
Ne? O ne?
Ya videoyu kapat kapat, video çekme. Video eğlenceli olmuyor oğlum ya.
Yok yok. Oluyor.
He?
Oluyor lan. Dur.
Şu an videoda mısın sen hele?
Evet.
Oğlum bu videoyu yayınlama bari, kapat en baştan başlama oğlum. O kadar şey yap.
Yok la, ben videoda bir sürü şey yaptım baya. Şimdi bunları satalım satalım.
Slash money. Evet. 1 milyarımız oldu.
Kanka şu an senden özenti olan bir şey yapıyorum.
Ne?
<laughs> Çok özenti hem de senden aşırı özenti. Aşırı özenti iyi olmazmış kardeş.
Şimdi aşağıya
Oha! Kanka tam oluyor. Oha, yok böyle bir şey ya. Taşlarım tam yetti. Daha ucu ucuna yetti taşlarım.
What? Nasıl ucu ucuna etti?
Kanka ben maalesef ki evimin altına yapamıyorum bunu.
Neden? Tarla mı?
Yani tarlayı evimin altına yapamıyorum. Çünkü benim evimin altında bir tane şey var ya zaten.
Yap. Claim.
Hayır hayır, benim evimin altında zaten bir tane şey var ya, maden.
Benim evimin altında zaten claimsiz. Claim zaten atılmaz ki buranın altı. Atmasına atılır ama atmıyor.
Şimdi birisi bana mesaj attı.
Kim attı acaba? Muhtar olmasın.
Tutar da olabilir, vallahi olabilir.
Bir bak.
Belki bana da mesaj atmamış da olabilirler yani. Bu havuç
Bunlara da böyle.
Serhat atmış.
Ha.
Oğlum ya öf, ben yapamıyorum ki oğlum ya şeyi.
Sana yaparız ya video dışı.
Yapamazsın, sen de yapamazsın. Anca evin dışından olmalı.
Nasıl yapar? Ne dışında?
Ah!
Ne oldu?
Ben buldum.
Ne buldun?
Marketimin içine.
Ne buldun?
Ama olmaz oğlum, herkes şey var.
Söyle ya, ben zaten ekmek dükkanı açacağım. Çalmam. Şuraya da bak şunları ekleyeceğim ben tarlama. Şöyle. Bunları da şöyle. Setim kırılmak üzere ya. Ha dur dur dur. Çıkmadan önce şey yapayım. Benim bunlar satsam var ya zengin olurum ama satmıyorum.
Tamam mı? Şu an.
Ay, şu balıkları alayım, ben tutmuştum.
Abi çok uğraştıracak ama yapacağım. Çok uğraştıracak ama yapacağım. Bu şey beni çok uğraştıracak ama gerekirse yapacağım. Uğraştırsa da yapacağım.
Ya bir şey mi dedik ya? Şunu da aratayım da buradan. Kanka kim aldı buradan bir tane merdiveni?
Nereden lan?
Devletin malına zarar veren.
Nereden bir tane merdiven almışlar ki?
Yok ya, şeyde buldum. Şu boş olan evin karşısında hemen. Siz de öğrenirsiniz artık yani. Büyütmeyi benden. Ana doğru ya. Burası seninmişmiş.
Selam guys.
Şu an galiba benim evimin altı claimli.
Bazı yerler claim'li değil kanka. Ben claim'imi büyüterek evimin altını da claim'ini büyütmüş olacağım.
Aynen ben de yaptım zaten. Bir gelsene evime. Bir kırmaya çalış.
Yok oğlum hiç uğraşamam.
Zaten seni uğraşacağım şey.
Ben de sen öyle gelmiyor gitmiyor. Bana bekle kendimde. Sırrına kadar öyle şey yok gibi kalır.
Oğlum sus. Videonun arkasına şarkı koysak mı? Oba. Ana. La balık tuttum. Balığım gitti. Balık hırsızı. Artık ben canlı yayınlarda da başlayacağım ya. Bak.
Sen başlama. Herkes başlasın, sen başlama.
Niye?
Çünkü sana başlaman günah. Canlı yayınlarda ne çekeceğim Allah'ını seversen sen.
Bonbon Craft ne çekeceğim ben? Bu yedek camımızdı zaten bir tane ama. Aha. Bir kaçak yer buldum ben.
Şu an speed sesi çok fazla gelebilir. Kusura bakmayın. Çünkü fena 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 basıyorum. Oğlum sen niye bana kopyamı çekmişsin lan? Bildiğin. Ocaklarımı aynı yapmışsın. Yardım gerekiyor mu?
Kürek versene kanka. Buraya kürek ne? Kürek ver azıcık.
<laughs> Kır işte ha.
Oğlum ben şimdi kürek yapamam. Hadi kürek ver. Kemal kırma burayı.
Aa. Neden? Git yap işte oğlum. Al kırdım la burayı.
Kemal kürek ver hadi ya. 2 dakika ver oğlum.
Oğlum git ya. Benden niye istiyorsun?
Ya Kemal.
Zaten burayı kıramıyorum. Altını da.
Oğlum ne cimrilik yapıyorsun ya?
Al.
Ya üf var ya Kemal senin kadar cimri görmedim ya.
Attım oğlum, attım ya. Al kır.
Bana vurma, vurma bak bana.
Oğlum kafama kazma geç.
Bir şey diyeceğim zaten. Gel şimdi buraya, senin ecdadını sikeceğim bekle.
La oğlum bir tane izle ki biraz. La dur la dur, öleceğim şimdi.
Sen o kılıcı niye game mode'dan aldın? Sen o kılıcı niye game mode'dan aldın?
Ne gelmedi oğlum?
Onu şimdi oradan çıkabilecek misin?
Geçen videoda da elindeydi, salak mısın? Dünya yeniden.
Gel şimdi buraya, götün yiyorsa gel, götün yiyorsa gel PvP'ye, götün yiyorsa gel.
Dayısı.
Gel hemen yurdunu siktimin, gel buraya. Orospu. Hemen video çekme.
Dur bir. Kaldığımız yerden devam ettik. Senin yüzünden. Aa cimri. Aa altın küreğimi at lan. Neyse. Biz işimize bakalım. Bizim önce bir kova yapmamız lazım.
Ha. Kanka sen şu şey tuğladan satıyor musun? Hani senin o alt katında kullandığın tuğladan var ya, onlardan.
Dükkanda.
Ay satıyor musun hiç? Satılıklar var mı dükkanda? Vardı ya bir tane.
Dükkanda satıyorum ya.
He?
Dükkanda satıyorum lan.
Lan ne diyorsun ya?
Dükkanımda satıyorum.
İşte dükkanda kaç istek var onu söyle.
5 stek vardır ya.
Tamam ben alayım. Kaç para? Fazla değil mi işte?
Vallahi <laughs>
Bakayım da.
dünyanın parası ama.
64 tanesi 200 ya.
Vallahi paran yetiyorsa al yani.
Lan oğlum 200 lira ne lan?
Almam ki, ölsem almam anasını satayım. Kendim kazar yarım saatte olsa pişiririm anasını satayım.
Hadi abi neyse indirim yapayım bari. Bugün indirim var.
İndirim yap o zaman gelirim.
Claim küreği. Ha tamam dur. Dükkanıma gelme ha. Bir dakika lan.
Kanka sen yalnız buraya yanlış yazmışsın ha bunun konunu. Kaç paradan satacağım? Bizden 50 liradan falan satalım satayım ya. Ne kadar pahalı yapıyor.
Bir stek 90 TL.
Kaç lira?
90 TL. Bir stek.
Yine alınmıyor ki. No stock, stock diyor, stock diyor.
Stoğunu mu yanlış yazdım? Tamam dur bir videoyu durduralım. Bakalım ben ne olmuş. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden.
Şimdi aldım. Ha şimdi aldım hem de ikisi tek.
Tamam evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sıkıntı çıktı, onu hallettik değil mi kanka?
Aynen.
Şunu da çıkartalım.
Kanka da iki tane büyücü var, eline de şey aldı. Büyücüden baş düştü. Bekle diğerine bakayım.
Kaç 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 kaç.
İnşallah büyücü bana bir şey yapamaz. Hop. Öldürdüm.
Hastır.
İki tane ışık taşı tozu çıktı ya. Bu nedir ya?
Oğlum demin ne oldu lan?
Bedavadan ışık taşı tozu ya satılır. Oha! Yes. Coming. Gel buraya. Coming.
Ne bakıyorsun lan?
Coming.
Ne bakıyorsun lan?
Oh, coming.
Ne bakıyorsun lan bana?
Coming. Coming. Kanka yalnız patlayınca etrafa hasar veriyor abi Creeper.
Nasıl?
Creeper patlayınca etrafa hasar veriyor.
Yo. Hasar veriyor da blok kıramıyor.
Hasar veriyor dedim yani blok kırıyor mu?
Yok blok kıramaz. Ya
Önce sana verdim.
53. Bari torcumuz var, bari devlete hizmet yapalım. Parasını da Mehmet'ten alırız ya. Dün iki kazığın intikamı olsun. Tamam. Bu hatta Mehmet'in dükkanı. Hatta bu burada kömür satıyordu ya.
Stok yok. Neyse ya aga biz işimize dönelim. Hayırdır la? Ah koluma geçirdiler. Ah kafam.
Ben de sen öyle öyle.
Seni var ya buradan bir çakarım var ya. Şimdi ben videoyu burada bitireyim mi? Bir şey diyeceğim var mı? Kanka videoyu bitireyim mi?
Ne?
Videoyu bitireyim mi?
Bitir ya.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Değil mi kanka?
İzlemiyorlar ki mal. Dinlemiyorlar. Seni takanım ben.
Oğlum bir sus. Mal mal konuş.
Ya sus, hayvan gibi şey yapıyorsun ya.
Suyu da şöyle dökelim.
Sus, hayvan gibi şey yapıyorsun.
Şimdi.
Selam guys. Kanka bir dahakine video böyle gir. Selam guys.
Niye?
Bilmiyorum. Selamünaleyküm guys veya bir tane kanal söylüyor da öyle YouTube kanalı. Senin telif yemeni istiyorum. Girişinin aynısını yaptım.
Yok. Yapmayacağım.
Adam sana sövsün. Adam bir de o kadar küfür ediyor ki. Her şeyinde mesela bugün bir tane videosunu izledim adamın. Adam orospu kızlardan falan bahsediyor. Diyor ki ilkokuldaki orospu veya ortaokuldaki, lisedeki.
Bir sussan da işimizi yapsak. Bunu yapalım, videoyu bitireceğim.
Yapele?
Ne?
Yapele?
Ya boş konuşma ya.
Yapele?
Oğlum bir sus lan.
Yapele?
Yapacağım hele.
Yapele?
Şimdi ben seni yapacağım hele bir.
Ben seni bir yapacağım hele.
Sus.
Yapele?
Ya bir dur dur.
Yapele? Yapele.
Şimdi burası niye olmuyor? Bozuk falan değil.
Sonra Türkiye niye gelişmiyor değil mi kanka?
La torçeli.
Sırf senin yüzünden. Değil mi kardeşim? Azıcık kendine çeki düzen versen. Azıcık şu götünü başını kollasan. Ne güzel olacak.
Devam ediyoruz. Oğlum kaç defa çektik senin yüzünden bir de. Şimdi sırası böyle. Galiba böyle yapalım. Havuç satsak mı? Yok ya. Bence en iyisi patates.
Abi selam guys. What is the survival and communication technology and having community please. Please adapt.
Şunu böyle böyle.
Çünkü benim şu evimin altını blokla doldursana. Komutu vardı ya senin bir tane.
Yok.
Evimin altı bomboş ya böyle. Bir yer var, orası 3-4 kat böyle boş, sonra altı dolmaya başlıyor.
Ya bir dur. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Hiç teşekkür etmedim arkadaşlar.
Sus lan. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.